Aziz kardeşlerim, bir örnek daha Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'den zikretmek. Bunu bütün çocuk doğurmuş ve büyüten anne babalara, sonra Müslümanların çocuklarını eğitmek için, hafız yapmak için, Kur'an öğretmek için önüne oturtan, Allah'ın adıyla, besmele ile iş yapmaya başlayan hoca efendilere, hoca hanımlara ve Kur'an kursunun altını üstüne getiren canavar çocukları okutanlara, evde komşuların illallah ettiği yaramazlıklar yapan hırçın çocukların annelerine, babalarına, bütün insan doğurup insan büyütenlere bin dört yüz elli sene öncesinden Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den mesaj var. Bunu anlamak için de bir haftayı kutsamaya gerek yok kardeşlerim. Bütün yıl Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemindir. Konuşsun, dinleyelim, ashab-ı kiram hatıralarını anlatsın, peygamberimizi tanıyalım. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ashabından Ebu Mahzure isimli bir çocuk, Ebu Mahzure isimli bir çocuk bir hatırasını naklediyor. Peygamber aleyhisselam Efendimiz Mekke'nin fethinden sonra Huneyn denen bir vadiye geçmişti. Taif yolu üzerinde müşriklerin yaşadığı bir yer. Kur'an-ı Kerim'de geçen savaşlardan birisidir bu. Huneyn'de ashab-ı kiramın işte ufak bir hatası veya gevşekliği yüzünden bir darbe yedi İslam. Sonra da elhamdülillah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o pozisyonu da toparladı. Bir sıkıntı olmadı. Bu Ebu Mahzure diyor ki, Mekke fethedilmiş, Taif'e doğru gidiliyor. Taif'te büyük bir şehir, orası da fethedilecek. Huneyn orta yerde bir yer, orada bir tür orta savaş yapılmış. Bu Ebu Mahzure diyor ki biz beş on tane çocuk, ya bu ordu nasıl bir ordu diye merak ettik. Çünkü bu da babası Müslüman olmuş ama çocuğun dinden bir şeyden haberi yok. beş on çocuk çok merak ettik. Ordunun güzergahını takip ettik. Gittik, o esnada birileri daha sonra ezan olduğunu anladığım bir şeyler okuyorlardı diyor. on çocuk da bunlar mesela şöyle kabul edin, bir vadide, Huneyn Vadisi, e, ashab-ı kiram mola vermişler, namaz kılacaklar.
Bu çocuklar da işte beş yüz metre öteden, bu ne bağırıyor bunlar da, ezanı bilmiyorlar. Ama Mekke fethedilmiş, babaları boyun bükmüş. Bunlar dinden haberleri yok. Yaramaz çocuklar. Bunlar da ellerini ağızlarına götürmüşler, Bilal'i taklit ediyorlar. Alay ediyorlar ezan. Kendisi diyor ki, o ezan sesiyle alay etmeye başladık diyor. İşte mesela, hayya alel salat diyor, va diye sesler çıkarıyorlar. Nasıl yapıyorsa artık. Bu sesler Efendimizin kulağına gitmiş. Bakınız, Resulullah sağ aleyhissalatü vesselam Mekke'yi fethetmiş. Allah'ın yardımı gelmiş, zafer gelmiş, yeryüzünde İslam'dan başka bir hükümran yok o gün. Ve on tane çocuk toplanmışlar, Bilal mi kim ezan okuduysa onunla alay ediyorlar. Peygamberin kulağına gidecek şekilde. Elinin tersiyle vurdun mu, meşrikten mağribe kadar çocuğu fırlatacak, cezayı gerektirecek bir iş yapıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kulağına gidecek bir yerde, İslam ordusunun müezzini ezan okuyor ve bu ezanla dün fethedilmiş Mekke'den gelen çocuklar alay ediyorlar. Yerden göğe kadar melek ordusu dolu orası. Şimdi sahneye dikkat ediniz kardeşlerim. Efendimiz yanındakilere buyurmuş ki, şu alay eden çocuklardan bir tanesinin sesi güzel, onları bana getirin demiş. On çocuk önüne oturtulduk, herkesin ödü patlamış. Böyle olacağını anlamamışlar tabi. Bu deminki tekrar ettiklerinizi bir tekrar edin bakayım demiş. Birer cümle söyletmiş onlara. Bu Ebu Mahzure'ye geldiğinde, bu tabi ödü patlamış. En çok meğer bu alay etmiş ezanla. Yavrum demiş, senin sesin çok güzel demiş. Bir daha de bakayım bu sözleri. Bir de o güzel, senin sesin çok güzel demiş. Yavrum demiş, genç bir çocuk olarak bu güzel sesle git Mescid-i Haram'da sen müezzinsin artık demiş. Burada hocalık bitti. Diyanetin yönergesiymiş, milli eğitimin yönergesiymiş. Bırak bunları kardeşim. Hırsızı mala bekçi yapıyor. Ezana hakaret eden çocuk bir defa staja alınmıyor.
Ondan sonra dil eğitim merkezine götürülmüyor. Islah evine götürülmüyor. Ya on yaşında ya on iki yaşında bir çocuk bu. Mahalle mescidine tayin et, ileride seni Mescid-i Haram'a müezzin yapacağım da demiyor. Oradan iki gün önce Bilal'in Kabe'nin üstüne çıkıp ezan okuduğu yere Bilal'den sonra müezzin olarak tayin ediliyor. Çöplükten gül bahçesine dikiyor çocuğu. Durmuş çocuk. Ya Resulallah demiş. Sen bana görev verdin ama bu nedir ezan ben bilmiyorum ki demiş. Ha otur oğlum demiş. Allahu Ekber, Allahu Ekber tarif etmiş. Bu ezanı böyle okuyacaksın demiş. Kâmete gelince de böyle böyle kâmet yapacaksın. Sabah ezanında da şöyle diyeceksin, tamam mı demiş. Bunu anladım demiş. Git görevlisin yavrum demiş. Merkezden atamayla ilk müezzin bu Ebu Mahzure'dir. Radıyallahu anh. Halbuki orada Halid İbni Velid'i mesela Ömer radıyallahu anh'ı çağırsa, bu çocuğu biraz kulağını çekin görsün bakalım neymiş bu deseydi, o çocuğu alay ettiği ezanın bin katı feryat ettirirdi onlar. Kulağından onu bir hurma ağacına bağlarlardı herhalde. Ya da dilinden. Ama o bizim babalık küheylanlığımızdır. O disiplin kurulu mantığı. Rahmeten lil alemin geldin mi? Ve her doğan çocuk bir işe yarar muhakkak. Allah onu bir iş için yaratmıştır muhakkak diye iman ettin mi? Sonuç budur. Çöplükten alırsın, çocuğu ümmeti Muhammed'in Kabe'sinin ilk müezzini yaparsın. Bu mantık kardeşlerim, hepimizin yüzlerce kere acaba neresindeyiz diye buna ölçüm yaparak, neresindeyiz diye tefekkür etmemiz gereken bir şeydir.